Güncellenen bütün ürünlerimizin fiyat geçmişini detaylı olarak görebiliriz. Belli bir ürün için fiyatlandırma geçmişini görmek istersek o ürünün üzerine tıklayıp o ürünle ilgili detaylı bilgiler görebildiğimiz gibi dilersek bu ürünün bütün fiyatlandırma geçmişini de görebiliriz. Örneğin bu tabloda bu ürünün rakiplerini ve bu rakipler arasında bizim hangi sırada yer aldığımızı, en son yapılan fiyat güncellemesini ve şu anda Buybox'ın kimde olduğunu da görebiliriz. Burada aynı zamanda Buybox satıcıya ait detaylı bilgiler görebiliriz ve bu ürünün fiyatlandırma özetini görebiliriz. Ürünün hangi stratejiye atanmış olduğunu, üründe ne kadar rakip olduğunu, fiyatlandırma yönteminin türünü ve bununla birlikte birçok farklı detayı görebiliriz. Yapılan en son aksiyonu da bu kısımda ayrıca görebiliriz. Elbette bu ürün için yapılan bütün fiyatlandırma geçmişini yine ürünün A S I N numarasını veya S K U'sunu kopyalayıp bu alana yapıştırarak ürünün bütün güncelleme geçmişini detaylı olarak görebiliriz. Bu kısmı birlikte incelemek gerekirse ürünün minimum fiyatında herhangi bir değişiklik olup olmadığını kontrol edebiliriz. Örneğin bu ürün bir gün öncesinde doksan dokuz nokta sıfır dört Kanada dolarına sabitlenmişken belli ki ürünün kaynak mağazadaki maliyetinde bir değişiklik olmuş ki ürünün minimum satış fiyatı da düşmüş. Buna bağlı olarak elbette maksimum satış fiyatında da bir değişiklik olmuş ve bununla birlikte ürünün önceki fiyatını ve şu anki, daha doğrusu yenilenen fiyatını görebiliyoruz ve bir düşüş mü yoksa yükseliş mi olduğunu görebiliyoruz. Değişimde oluşan farkı görebiliyoruz ve elbette tarihi görebiliyoruz. Üstüne gelip beklediğimiz takdirde de tarih detayını görebiliyoruz. Tıkladığımızda elbette bu kısımda özet var. Bu şekilde envanterinizdeki ürünlerin güncelleme geçmişlerini detaylı olarak inceleyebilir, görebilirsiniz. Dilerseniz bu kısma ürünün adını da yazarak arama yapabilirsiniz. Elbette bu kısımdan belli bir tarih aralığındaki güncellemeleri görmek istiyorsanız buradan belli bir tarih aralığını seçerek sadece o tarih aralığındaki ürün güncellemelerini de görebilirsiniz.